Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle Mustafa Canlı hocamın Yüzakı dergisinde iki bin yirmi dört Aralık ayında yayınlanan Mü'minin Mânevî Gıdâları isimli yazıyı paylaşmak istiyorum. An Ebi Ümametel Bahiliyyi qile fema yu'işun nasu fi zâlike zaman kâle et-tehlilu ve tekbiru ve tesbihu ve tehmidu ve yücra zâlike aleyhim mecrat ta'am. Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ahir zamanda insanların insanlara yaşatan azık nedir diye soruldu. O da şöyle buyurdu. Tehlil, la ilahe illallah, tekbir, Allahu ekber, tesbih, subhanallah ve tahmid, elhamdülillah. Bu zikirler insanlara yemek yerine geçirilecektir. Bir mesaj diyor hocam, bedenin gıdası olduğu gibi ruhunun da gıdası olduğunu unutma. Mevlana Hazretlerinden şöyle bir alıntı yapmış. Teni aşırı besleyip geliştirmeye bakma. Çünkü o sonunda toprağa verilecek bir kurbandır. Sen gönlünü beslemeye bak. Yücelere gidecek ve şereflenecek olan odur. Batı Şeria'da Beytüllahim'deki evinden baskınla kaçırılarak tutuklanan Filistinli esir Muazzez Abayat, İsrailli gardiyanlar tarafından dokuz ay boyunca demir çubuklarla dövülmüş. Her türlü işkence, aç ve susuz bırakma gibi ağır ve kötü muamelelere maruz bırakılmıştı. Serbest bırakıldıktan sonra kendisiyle yapılan bir röportajda Abayat bütün dünyaya şöyle sesleniyordu. Yemek yok, sadece dua var. Allah'a nasıl dua ediyordum biliyor musunuz? Allah'ım, İmran'ın kızı Meryem validemizi nasıl rızıklandırdıysan beni de öyle rızıklandır. Zira Hazreti Zekeriya aleyhisselam her ne zaman mihraba girdiyse onun yanında bir yiyecek buluyordu. Vallahi biz bu şekilde doyuyorduk. Dua ediyordum, dua ediyordum. Muazzez Abayat sonra serlevhamızı, serlevhamızı tezyin eden hadis-i şerifimizi bizlere hatırlatıyor. Ahir zamanda ümmetimin gıdası tehlil, tekbir, tesbih ve tahmid getirmek olacaktır.
Ben de Subhanallah ve La ilahe illallah diyordum. Allah'a hamdolsun böyle doyuyordum. Elhamdülillah. Sonra şöyle diyordum. Allah'ım sen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim Habibimdir buyuruyorsun. Seni sevdiğim gibi onu da seviyorum. İslam muvahhid ve mücahidi Muazzez Abayat geçirdiği travmayı şu anda Beytüllahim'deki bir hastanede atlatmaya çalışıyor. Aynı zamanda hafıza kaybıyla mücadele ediyor ve ailesini tanıyamıyor. Rabbim bir mücahit kardeşimize acil şifalar lütfetsin ve mükafatını versin. Böyle mücahitlerin de sayısını artırsın inşallah. Evet, bedenin ayakta kalabilmesi için gıdalandığı ve rızıklandığı hususlar olduğu gibi ruhun da gıdalandığı ve rızıklandığı hususlar vardır. Hatta ruhun ihtiyaçları bedenin ihtiyaçlarından daha da ehemmiyetlidir. Hazreti Mevlana şöyle buyurur. Ruha manevi gıdalar ver. Olgun düşünüş, ince anlayış ve ruhi gıdalar sun da gideceği yere güçlü, kuvvetli gitsin. Bedeni ayakta tutan ruhtur. Beden aç, susuz kalır ama ruh gıdasız kalamaz. Veya gıdasını alamayan ruh yükselemez, terakki edemez. Hususen günahların, haksızlıkların, isyanların kol gezdiği şu ahir zamanda mümin sığınabileceği, huzur bulabileceği sakin bir liman arayışı içindedir. Şimdi gelin müminin manevi olarak gıdalandığı şeylerden bazılarını burada işaret etmeye çalışalım. Mümine ruh veren, can veren en mühim husus tevhiddir. Tevhid, ümmeti birleştiren, ümmete ruh veren bir esastır. Tevhid üzere yaşayan bir mümin Allah'tan başka hiç kimsenin önünde eğilmez, iki büklüm olmaz. Tevhid mümine ruh verir, can verir. Ruhumuzun en mühim manevi gıdalarından biri ibadetlerdir. Hakikatte ibadetler Rabbimiz tarafından biz kullarına lütfedilen büyük nimetlerdendir. İbadetler müminin kalbine huzur verir, hayatını düzene koyar, konuşmalarını ve davranışlarını kontrol altında tutar. İbadetler içerisinde gönle huzur veren en mühim manevi gıdalardan biri dinin direği namazdır. Mümin namazla huzur bulur. Huşu içinde kılınan bir namaz, ezan-ı Muhammedi'de de nida edildiği gibi mümini felaha kavuşturur. Namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar.
Yine oruç ibadeti de ruhumuzun gıdalandığı ibadetlerdendir. Açlıkla birlikte ruh terakki eder. Oruç kişide merhamet hislerini uyandırır, sabır, metanet gibi ahlaki erdemleri pekiştirir. İnsana hem maddi hem de manevi olarak can veren zekat ibadeti, kişiyi anasından yeniden doğmuş gibi bir hale sokan hac ibadeti, mümini manevi olarak gıdalandıran en mühim ibadetlerdendir. Müminin ruh olarak gıdalandığı en mühim gıdalardan biri de zikir ve tesbihattır. Gönüller zikir ve tesbihat ile gıdalanır. Zikir ve tesbihat müminin manevi direncini güçlendirir. Zikir ve tesbihat ahir zamanın fitnelerine karşı en güçlü kalkanlardan biridir. Hayata bakış açısını pozitif manada destekler. Ahir zamanda ümmetim, ümmetin manevi gıdalarından biri de Kur'an ve Peygamber Efendimizin sünnetine sımsıkı sarılmaktır. Kur'an ve sünnet ruhumuzu besleyen ve bizim doğru yolda ilerleyebilmemizi sağlayan manevi gıdalardandır. Kur'an çorak gönüllere şifadır. Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Biz Kur'an'da öyle bir şey indiriyoruz ki o müminler için şifa ve rahmettir. Sözlerin en güzeli olan Kur'an'ın ve yolların en güzeli olan Muhammed Aleyhisselam'ın yoluna tabi olan bir mümin yolunu asla şaşırmaz, hem bedenini hem de ruhunu temiz ve helal şeylerle gıdalandırmış olur. İlim, yolları aydınlatan kandil gibidir. Hikmet ise bilginin arkasındaki sırlardır. Müminin yitiğidir. Hikmet, irfanın mahsulüdür. Bilgi kirliliğinin arttığı şu ahir zamanda mümin, ilim ve irfanın peşinden giderek hem manevi olarak gıdalanır hem de hakikat perdelerini birer birer aralar. İnsan beden ve ruhtan müteşekkildir. Onun bedenini ayakta tutan hususlar olduğu gibi ruhunu da besleyen hususlar vardır. İşte bu manevi gıdalardan biri de kardeşlik ve ümmet şuuruna sahip olmaktır. Ümmet arasındaki birlik ve beraberlik, dayanışma, manevi bir gıda olarak bu dünyada yalnız olmadığımızı bize bildirir. Birlik ruhu manevi bir güç kaynağıdır ve fitnelere karşı ümmetin en sağlam kalesidir. Helal ve temiz gıda, hem maddi hem de manevi gıda olarak müminin en mühim gıdalarından biridir. Zira helalde bereket vardır, huzur vardır. Helal ve temiz gıda müminin bedenen sağlıklı olması için mühim olduğu kadar ruhu için de önemlidir. Helal ile beslenmek bir müminin hem bedeni hem de ruhu için bir mesuliyettir aynı zamanda.
Haram gıdada bereket yoktur. Haram bedenin dengesini bozduğu gibi ruhu da şiddetli bir şekilde tahrip eder. Haramdan kaçınan mümin şüpheli şeylerden de kaçınır, uzak durur. Günümüzde gıdalara katılan katkı maddeleri ve hormonlar ümmetin sağlığını tehdit etmektedir. Esasında şüpheli olan gıdalardan sakınmak takva yoludur. Günümüzde birçok insan bir tüketim çılgınlığı içinde bocalayıp duruyor. Tüketim çılgınlığı insanlarda ruhi ve fiziki zayıflamaya yol açmaktadır. Hususen israf illeti cemiyetleri içten içe kemirmektedir. Bu bakımdan mümin israfı terk ederek sade bir hayat sürmeli ve kendisine verilen nimetlerle yetinip şükretmelidir. Çünkü israfta bereket yoktur. İsraf yapılan bir evde bereket olmaz. Bir mümin israftan uzak bir hayat yaşarsa evinde bereket bulur, ruhaniyetli bir hayat yaşar. Zor zamanlarda sabır ve eldeki nimetlere şükür, en büyük zenginlik olan kanaat, ümmetin ruhunu doyuran ve ayakta tutan en önemli manevi gıdalardandır. Rabbimiz, şayet şükrederseniz size olan nimetlerimi artırırım, artırırım buyurmaktadır. Rabbimiz, bedenimizin gıdasını lütfettiğin gibi ruhumuzun da gıdasını lütfet. Rabbimiz bizleri senin sevginle, Habibinin sevgisiyle rızıklandır. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Başka bir yazıda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.